Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere Kayseri yöresinin meşhur etli sulu köftesini yapacağım arkadaşlar. Bunun da tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Malzeme listelerim burada arkadaşlar. Ben 2 adet soğanımı robottan geçirdim. Karıştırma kabıma koydum. Bir paket 250 gram kadar tavuk göğsümü robottan çektim. Onu da karıştırma kabıma koydum. İçerisine 1 kilo kadar kıymam var. Onu ilave ediyorum. İçerisine 2,5 su bardağı ince ufak bulgurum var. Onu ilave ediyorum. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu reyhanım var. Onu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı nanemi ekliyorum şu an. Bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı da toz kırmızı biberimi ilave ediyorum arkadaşlar. Bunları güzelce karıştıracağım. Ondan sonra tekrar robottan birer böyle hafif bir döndürüp onu da yoğurma işlemini onu da yapacağım arkadaşlar. Böyle çok pratik oluyor. Önceden eskileri de yaparken ellerinde bir saat kadar yoğuruyorlarmış. Şimdi değişik aletlerimiz çıktı. Onlarla yapması daha kolay oluyor. Buna hiç su eklemeden o şekilde yapacağız arkadaşlar. Su eklersek dağılır. Bu şekilde yaptığımız zaman asla dağılma olmaz arkadaşlar. Tüm malzememi ben güzelce karıştırıp azar azar mutfak robotunda çekeceğim bunları. Çok fazla aşırı döndürmeyeceğim ama.
Evet, bu şekilde bunu ben mutfak robotuna azar azar alıp çekeceğim arkadaşlar. Bu gürültüyü size duyurmamak için ben çektikten sonra göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben köftemi robottan geçirdim. Bakın, elde yoğrulmuşçasına gerçekten çok güzel oldu. Bunu bu hale getirmek için elimde yoğursaydım çok uzun süre yoğurmam gerekiyordu. Robot gayet güzel kıvam aldırdı. Şimdi bundan şöyle uzun uzun parçalar alıp elimi ıslatmak için de birazcık su koydum tabağıma. Şöyle küçük parçalar halinde koparıp önce atıyorum tepsime. Şimdi bunu bu şekilde şu parmaklarımızın bu arasında şu şekilde vereceğiz arkadaşlar. Bakın. Biz bunu genelde daha çok yapıyoruz. Buzluğa da atıyoruz arkadaşlar. Hazır oluyor yemeğimiz. Bazen acil bir misafirimizin geldiğinde hemen çıkartıp pişirecek kolaylık oluyor. Özellikle de kış aylarında gerçekten çok güzel oluyor sıcak sıcak içmesi. Dilerseniz siz bunu bazı yerlerde yuvarlak yapıyorlar. Ellerinin içinde yuvarlıyorlar. Bunu yapmak zor oluyorsa, eğer sizin için zor geliyorsa şu şekilde misket köfteler de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bütün harcımı, kıymamı yapacağım arkadaşlar. Bu Kayseri yöresine bazı illerinde çok meşhurdur bu köfte arkadaşlar. Yapanlar, yiyenler lezzetini bilirler. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika oluyor. Evet, ben bu şekilde bütün köftelerimi tamamlayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben köftelerimi yaptım, bitirdim. Birazını pişirmek için ayırdım. Birazını da buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. 2 yemeklik kadar veya adam sayısına göre değişebilir. Şimdi köftelerimi pişireceğim arkadaşlar. Tavama ben yağımı koydum. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Şimdi yağımın erimesini bekliyorum. Yağım eridikten sonra da 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası kullanacağım arkadaşlar. Şimdi salçanın kokusu çıkana kadar birazcık kavuruyorum salçayı. Bu esnada böyle bir tatlı kaşığı kadar nane ekliyorum. Üzerine sıcak suyumu koyacağım arkadaşlar. Köftenizi ne kadar pişirecekseniz suyunu ona göre ayarlayacağız. Ben şöyle birazcık ekledim, bir litreden fazla. Bir bakalım. Birazcık daha ekliyorum. Etin lezzeti suyuna çıktığı için çok güzel oluyor.
Ve yarım çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Köftemiz de var, salçamız da tuzlu olduğu için yerken gerekirse isteyen atar. O yüzden çok fazla kullanmıyorum tuzu. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Köftelerimi ben suyun içerisine bırakıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde 15 dakikayı bir pişmeye bırakacağım. Bir bakacağım pişmesine. Eğer pişmişse alacağım arkadaşlar. Yoksa biraz daha pişirmeye devam edeceğim. Piştikten sonra servis aşamasında sizinle görüşelim tekrar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftem pişti. Şu anda kıvamı bu şekilde olacak. Tam tamına 20 dakika kadar pişti. Şimdi ben altını kapatıyorum. Servis yapacağım. Evet arkadaşlar, köftemi servis ettim. Gerçekten çok güzel oldu. Yanında salatayla, yoğurtla harika bir akşam yemeği önerisi arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.